Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bir günümü arkadaşlar çark bir günümü yönetecek arkadaşlar. İlk defa böyle bir seri yapıyorum arkadaşlar. Şu anda gerçekten çok heyecanlıyım. O zaman hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi ilk çarkımıza geldik. Ve arkadaşlar kombin diyoruz arkadaşlar. Ve burada seçeneklere bir bakacağım. Mor diyor arkadaşlar, sarı, siyah, robot, pembe, mavi, yeşil, kırmızı ve pijama diyor arkadaşlar. Şimdi hemen ben bunu döndürüyorum. Bakalım ne çıkacak arkadaşlar. Gerçekten şu anda çok heyecanlıyım. Bakalım. Bakıyoruz hadi. Robot çıktı ya. Of. Arkadaşlar hiç de robotu istemiyordum. Şimdi hemen PKX'ye girip arkadaşlar robotu kombinimizi yapalım. Şimdi arkadaşlar geldim. Hemen robot kostümümü yapacağım. İlk önce bir hemen üstümü giyineceğim. <laughs> Kafamı da takayım hemen. Kulaklığımızı çıkaralım. Tamam. Ayakkabılar arkadaşlar, ben daha ayakkabıları almadım. O yüzden bunu giyeceğim. Ya da bu olur mu? Yani olmaz aslında. Aynen. Keşke seçeneklere astronot da koysaydım. Belki astronot da olabilirdim. Evet, robotumuzu da taktık. Evet arkadaşlar, şu anda oldu. Şimdi arkadaşlar petimi seçecekler. <laughs> İnşallah bonbonu seçerler arkadaşlar. Bakalım. Ay seçerler diyorum. Bakalım arkadaşlar çark ne seçecek? Evet arkadaşlar, şimdi ikinci pet çarkımıza geldik arkadaşlar. Şimdi hemen bir seçeneklere bakalım. Tilki var, fil var, bonbon, gofret, tek boynuz partisi, at, koyun, renkli kedi, mavi makav, ornitorenk ve pembe makav var arkadaşlar. Şimdi hemen döndürüyorum. Bakalım arkadaşlar çark ne seçecek? Çok heyecanlıyım şu an. Bonbon hadi. Ya hadi gofret. Ay, tek boynuz partisi. Yes arkadaşlar, tek boynuz partisi çıktı. Şimdi hemen arkadaşlar PKX'e girip tek boynuz partimizi çıkaralım. Evet arkadaşlar, ben geldim. Şimdi tek boynuz partimizi çıkarıyoruz. Şunu çıkaracağım arkadaşlar. Kıyafetine karar versin mi bilmiyorum ama arkadaşlar ilk önce şimdi evimizi daha karar vermedi arkadaşlar ve hemen evleri seçmesi için arkadaşlar çarkımıza geri dönelim. Evet arkadaşlar, çarkımız hazır arkadaşlar. Örümcek evi, laboratuvar evi, minik ev, eagle evi, tek odalı ev ve konteyner evini yazdım arkadaşlar. Zaten bu kadar evim var. İnşallah minik ev gelmez. Çünkü arkadaşlar görev ve cezaları yaparken ben minik evimi boşaltmıştım. Ve hala arkadaşlar içini düzenlemedim. İnşallah minik ev gelmez. Bir de minik ev geliyormuş. Hayır. Hayır hayır hayır. Heh. Ya eagle ev geldi. Uf. Petlerimin evi.
Evet arkadaşlar, şimdi hemen Eagle evimizi alıp gelelim. Evet arkadaşlar, ben şimdi PKX'e girdim. Ve hemen arkadaşlar Eagle evimi çıkarıyorum. Yani petlerimin evi arkadaşlar. Şimdi de bisikletimi, yani şunlar araçlarımı seçeceksiniz, seçecek arkadaşlar çarkımız. Hadi o zaman geçelim. Evet arkadaşlar, araç çarkımıza geldik ve hemen arkadaşlar çeviriyorum. Bakalım hangisi gelecek arkadaşlar. Hadi. Ve arkadaşlar ne çıktı? Yıldız Kaykay çıktı arkadaşlar. Bir günün boyunca arkadaşlar Yıldız Kaykay'la birlikte her yeri gezeceğiz arkadaşlar. Şimdi de hemen PKX'ye girelim. Evet arkadaşlar, geldik ve hemen Yıldız Kaykay'ımızı çıkarıyoruz. Birazcık arkadaşlar ben şurada oynayacağım. Hop. Ay ay. Tamamdır. Şimdi de arkadaşlar nereye gideceğimi karar versin. Yani okul mu, işte dev robot mu, kuaför mü veya pizzacı mı? Bunları arkadaşlar karar verecek çarkımız. Hadi o zaman çarka geri dönelim. Evet arkadaşlar, şimdi çarka nereye gidelim diye soracağım arkadaşlar. Dondurmacı, kuaför salonu, dev robot. Ay ne oldu? Kuaför salonu, dev robot, okul, pizzacı, araç satın alım dükkanı, dans pisti, içecek dükkanı, deniz, kulüp evi, dondurmacı, bu kadar arkadaşlar. Şimdi hemen bunu da soruyorum ve döndürdüm arkadaşlar. Bakalım neresi çıkacak? Evet. Hadi okul. Hadi ya. Ya arkadaşlar pizzacı çıktı. Şimdi arkadaşlar pizzacıya gidelim bakalım arkadaşlar pizzacıdan ne yapacağız ki yani ben de bilmiyorum. Evet şimdi arkadaşlar şeyimizi alalım. Kaykayımızı ve arkadaşlar hemen gidip arkadaşlar pizzacıya gidelim. Bakalım pizzacıda ne yapacağız? Yani ancak pizza yeriz. Yani pizzacı da olmayız herhalde. Keşke içecek dükkanı veya dev robot falan çıksaydı. Aa, ben çarka pet shop'u yazmayı unuttum. Arkadaşlar şimdi aklıma geldi. Pet shop'u yazmayı <laughs> unuttum ben. Ama olsun yani. Neyse. Pet shop olsaydı bir şeyler alırdık içinden. Ama neyse, boş verin. Şimdi hemen arkadaşlar şu anda pizzacıya geldik. Ve burada hemen arkadaşlar birkaç tane pizza alalım. Aynen bir tane yeter. Burada oturalım. Pizza yiyelim. Şöyle bakalım bende pizza var mıymış? Aynen varmış. Pizza yiyelim birkaç tane.
Bayağı da bir yedik arkadaşlar. Bence bu kadar yeterli. Şimdi arkadaşlar ben dev robota gitmek istiyorum. Ve arkadaşlar dev robotun içinden arkadaşlar Freezing Fun mı, Falcon XD mi veya işte Turbo Rager mı falan arkadaşlar. Onları da çarkımıza soracağız. Bakalım arkadaşlar çarkımız ne söyleyecek. Evet arkadaşlar, şimdi dev robota nereye gidelim diyoruz. Crazy Run, Freezing Fun, Turbo Rager, Falcon XD, Pet Parade diye sordum arkadaşlar. Bakalım ne cevap verecek. Şimdi hemen döndürüyoruz. Bakalım. İnşallah arkadaşlar Crazy Run falan gelir. Aynen. Hayır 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 hayır. Ya Pet Parade istemiyorum ya. Arkadaşlar Pet Parade çıktı. Şimdi hemen arkadaşlar Pet Parade'a gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi hemen yıldızlı. Abi bir saniye, ilk önce bir çıkayım. Evet şimdi arkadaşlar yıldızlı kaykayımızı alalım. Ve arkadaşlar dev robota Pet Parade'a girelim. Ben Pet Parade arkadaşlar hiç sevmiyorum. Çok sıkıcı geliyor bana. Ve galiba inadına çıktı. Keşke Crazy Run gelseydi. Yarışırdık ne güzel. Şimdi hemen arkadaşlar girelim. Bakalım kazanabilecek miyiz? Girelim hemen. Evet, burada bekliyoruz. Arkadaşlar ben gerçekten çok komik bir şey yapıyorum. Buraya hep çıkıyorum ve zıplıyorum. Son saniyeler kalınca. <laughs> Arkadaşlar bakar mısınız? Koşuyorum ve hala bakın şuradayım. Ama gittim. Şimdi arkadaşlar hemen ben bir Pet Parade'ı oynayayım. Şimdi arkadaşlar manda soruyor. Mandaları yapalım. Bakalım kazanabilecek miyiz? İnşallah onu da kazanırız. Kazanırız herhalde. En kolay bölüm bu zaten. Şu anda ben saymadım. 11 taneymiş. Saymadım ben. Ben de 11 tane yapmışım arkadaşlar. Şu anda şapkam çıktı ve başka bir şapka geldi. Şimdi arkadaşlar geyik sayacağız. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 15, 16, 17. 17 tane var arkadaşlar. İnşallah şeyde de 17 tanedir. Evet. Doğru galiba. Aynen.
Evet arkadaşlar, şimdi zor seviyeye geldik. Renkli kedi. Bakalım kazanabilecek miyiz? Herhalde kazanırız yani. Şöyle hemen. Saymadım. Aynen, biz kazanırız herhalde. 26. Bakalım bende kaçmış. 26 arkadaşlar. Şimdi de arkadaşlar hemen çıkalım be. Evet, şimdi arkadaşlar şimdi de bence akşam yemeğimizi yiyelim. Ben kahvaltı yapmayı unutmuşum. Ve şimdi arkadaşlar hemen eve gidelim ve akşam yemeğimizi yiyelim. Şöyle hemen gidiyoruz. Ve arkadaşlar benim Eagle evimde yatağım olmadığı için arkadaşlar, yani oraya ben yatak koymadım. Çünkü petlerimin evi olduğu için arkadaşlar koymadım ve arkadaşlar kendime yatak seçeceğim. İlk önce bir hemen gireyim. İlk önce bir arkadaşlar yatak seçelim. Sonrasından petimize yatak seçelim. Sonra yemek yeriz. Bayağı bir şey yapacağız yani. İlk önce bir arkadaşlar ne yapalım? Bence benim yatağımı seçelim. Sonrasından petimin yatağını seçelim. Evet arkadaşlar, şimdi çarka benim yatağım diye sorduk arkadaşlar ve hemen çeviriyoruz. Bakalım hangisi gelecek arkadaşlar. Ben tavşanlı yatak yazdım, yumurta yatağı yazdım, havuç yatağı yazdım, normal yatak yazdım, robot yatağı yazdım arkadaşlar. Yumurta yatağı gelsin lütfen ya da tavşanlı. Robot yatağı geldi ya arkadaşlar, o koltuk gibi bir şey yani, hiç istemiyorum onu. Evet şimdi arkadaşlar kendime şuraya arkadaşlar kuracağım. Şöyle hemen bir yapalım. Şunu kaldırayım ya da şunu kaldıralım. Yatak ne gelmişti? Robot yatağı gelmişti. Şöyle hemen arkadaşlar çevirdim ve oldu arkadaşlar. Keşke arkadaşlar tavşanlı veya şey çıksaydı, yumurta yatağı. Burası arkadaşlar benim yatağım. Bakalım petimin yatağı hangisi olacak arkadaşlar. Ben ilk önce bir seçenekleri bir bakayım. İlk önce bir ne kadar yatak varmış onlara bir bakayım. Şu set olan yatak var. Sonrasından şu kedili yatağım var. Sepet yatağım var. Bir de dinozorlu var. Şimdi hemen arkadaşlar bunu sorup gelelim. Evet arkadaşlar, şimdi petimin yatağını sordum. Dinozorlu, kedili yataklı, kedili yatak, sepet yatağı, setli bir yatak setim var ya. Bu şekilde arkadaşlar sordum ve hemen arkadaşlar bunu döndürüyorum. Ay.
Şimdi hemen arkadaşlar bakalım ne çıkıyor. Sepet yatağı galiba, aynen. Evet arkadaşlar, sepet yatağı çıktı. Ben hemen PKX'e girip arkadaşlar petimi yatırayım. Sonrasından da arkadaşlar pijamalarımızı giyip yemeklerimizi yiyelim. Evet şimdi arkadaşlar petimi hemen alalım. Gel bakalım petim. Checkpoint partisi gelsene. Arkadaşlar takıldı, gelemiyor. Şimdi hemen arkadaşlar buradaki sepet yatağımızı yatıralım. O uyusun arkadaşlar ve ben şimdi neydi? Pijamamı arkadaşlar hemen şeyime soruyoruz. Çarkımıza soruyoruz. Konuşamadım. Evet arkadaşlar şimdi pijamamı sordum. Yeşil, mavi, pembe, mor ve panda. Pandalı bir arkadaşlar benim şeyim var. Şimdi hemen arkadaşlar döndürüyorum. Aa, bir saniye, ben daha unicorn'u koymayı unuttum arkadaşlar. Bir saniye, ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar ben unicorn'umu da koydum. Şimdi hemen çeviriyorum. Bakalım arkadaşlar hangisi gelecek? Mor geliyor. Ve arkadaşlar bana mor geldi. Şimdi hemen arkadaşlar PKX'e girip pijamalarımı giyiyorum. Evet şimdi arkadaşlar hemen avatarıma giriyorum. Ve hemen arkadaşlar kendimi mor bir şekilde yapacağım. İlk önce arkadaşlar saçlarımı bu yapacağım ama ilk önce bir şapkamı çıkarayım. Mor bir pijama nasıl yapacağım bilmiyorum. Arkadaşlar ben bunu giyeceğim. Başka mor bir şey yok zaten. Altıma şunu mu giysem? Bu mor mu? Değil. Şu da olabilir aslında. Aynen ben bunu giyeceğim arkadaşlar altıma da. Şapka takmayacağım. Kulaklık da takmayacağım. Eldiven de takmayacağım. Ayakkabı arkadaşlar mor bir <laughs> ayakkabım olmadığı için yine mor giymeyeceğim. Maske de takmayacağım arkadaşlar. Çanta da takmayacağım. Bu şekilde bir pijama oldu. Bence arkadaşlar güzel bir pijama oldu. Ay bir saniye. Yatsın. Ay. Şimdi arkadaşlar son olarak arkadaşlar yemeğimi seçeceğim arkadaşlar ve yemeğimi seçtikten sonra yemek yedikten sonra arkadaşlar uyuyacağım ve videomuz bitecek arkadaşlar. Şimdi hemen yemeğimizi seçelim. Evet arkadaşlar ben yemeklerimi yazdım arkadaşlar. Et yazdım, hamburger yazdım, pizza, havuç, donut ve yumurta yazdım. Hemen arkadaşlar çeviriyorum. İçecek arkadaşlar seçmedim. Nedense bilmiyorum. Yemek koydum. Bakalım hangisi, hamburger mi pizza mı? Pizza geldi arkadaşlar ve hemen ben pizzamı yiyip geliyorum. Evet şimdi arkadaşlar hemen mutfağa gidelim. Benim için bir masa yok arkadaşlar. O yüzden ben şuraya oturacağım. Şöyle şuraya oturayım.
Ya da içeride de yiyebilirim aslında. Aynen, ben burada oturayım. Ve arkadaşlar hemen çantamdan pizzamı çıkarıyorum. Ve arkadaşlar pizzamı yiyorum. Şöyle yiyeyim. Aynen. Bence arkadaşlar bu kadar yeter. Şimdi arkadaşlar hemen robotlu yatağımıza girelim. <laughs> Ve uyumaya başlayalım arkadaşlar. Bu tarz arkadaşlar benim videom bu kadardı arkadaşlar. Bu tarz videoların, bu tarz çark videoların devamını istiyorsanız aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.